Merhaba arkadaşlar. Şu poker oyununda bir tek işin içinden çıkamadığım, anlamadığım tek oyun Omaha. Bu kadar zamandır oynuyorum. Bu oyunda o kadar çok kaybettim ki. İnşallah bu sefer kazanırım. Bakalım. Hakikaten iğrenç bir oyun. Bakalım kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz göreceğiz şimdi. Ama pis bir oyun, onu biliyorum. Ben bu oyunda birkaç T kaybettim. Sadece yedi tutuyor. Bir tane dokuz olabilir. yedi olabilir, sekiz olabilir, bacak olabilir, kız olabilir. Aha, bacak geldi. Kazanma şansım var. Bakın ne kadar yaparsan yap buradaki kadar basabiliyorsunuz. Daha üstünü basamıyorsunuz bu oyunda. Bu oyun kopuk bir oyun. Benim olma ihtimali yükseldi. Tabi birinde ya renk yoksa. Göreceğiz şimdi. Şu riskli. Renk olabilir. Karoları varsa. Aa. Diyorum ya. Yemeyeceğim ya. Riskli. üç tane tutan kağıdım varken kaybedebiliyorum yani. Öyle diyeyim. Bu eşek herif. Martius diye biri. Dangalak. dokuz altı. Kafadan dalacağım abi. Bakalım ne oluyor. Kaybettirdi bana ya. dokuz altı elimde var. Çiftten geldi. dokuz altı altı. Evet, bu kazandırır bana ya. Çok iyi oldu ya. Tam yüzle girdim. yetmiş sekiz. Zararım var ama. Sadece bir sekizimiz var tutan. Başka da bir şey yok. Renk de tutmaz artık. Girmem. Komple büyük geldi. Bakalım ne olacak.
J. Onun kaçarı yok, bu benim. Çift J. K. Bunu almam lazım. Daha hala böyle doğrultamadık. Burada kupalara sırtımı dayıyorum. Renk. Oo. Sıkıntı. iki üç dört hayatta kazanamam. Pas. Evet. Gene bir çift J var. Jokerimiz. Aha. Kesinlikle benim. Hem J hem dokuz. Birilerinde inşallah papaz vardır bir tane. Girer. üç dört. Bir tane maçadan beşli gelsin istiyorum. üç geldi. Bir şey yaramaz. Kaç. Evet. Bakalım ne olacak. Hep ilk geldi yükselten benim. Diğerler de yükseltmiyor. Kız geldi ama sıkıntı iki yedi var yerde. üç yedi var yerde. iki kız var yerde. Bakalım ne olacak. Ve aynı zamanda renk. Tabii ki hayır. Şuraya bakar mısın? İşte olay bu. Kafamı karıştırıyor. Tam kazandım her şey derken en adım geliyor, alıyor gidiyor. on bacak kız papaz. Hadi bakalım. on bacak kız papaz iki üç dört. Vereyim bir tane iki ya. Hmm, gelmedi bir şey. Kaç? Hmm.
Bir belimizi doğrultamadık. yüz milyonla girdim. yüz As dört bu işi yapabilir. Evet, yüz B ile girdim. Kaybettik. yüz B'nin üzerine çıkamadık bir daha. As as dört. Bu benim. Şu adamın kanını emebilir miyim? Adamda bir şey de yok gerçi. Heriften iki tane sekiz çıkıyor da bir de kare yapıyor mu? Ne gülerim ha. Vallahi billahi ne gülerdim be. Hı, çok şükür. yüz B'nin üzerini gördük. Yırttık. Abi bas ya. Hem renk var, karo, hem dört var. Hmm, buradan bir cacık olmaz. Kaç. Adam baksana. Ne var? K yedi var tabi. Aa, onda da üç C var. Evet. Renk. Maça. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı ama burada on bacak kız papaz var. Bir dokuz yüz as çıkar o bir yerden ya. Çıkmadı. Bu da gelmedi. Bu poker beni sevmiyor. Bu poker beni sevmiyor. Aç.